Dünyada kovan sayısında ciddi bir sıralamada olan ve bal üretiminde de aynı şekilde hatırı sayılır bir sıralamada yer alan Türkiye, arı ölümlerinde son yıllarda gözle görülür bir artış yaşanmaya başladı. Arı ölümlerinin başında bilinçsiz zirai ilaçlama gelirken arıları ürettiği balda kimyasal maddelerin olması ciddi bir tehlike arz ettiği değerlendirildi. Dicle Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ahmet Kılıç, eğer balda bir denetim yoksa, tahlil yapılmamışsa, o ballar kimyasal içeriyorsa ciddi tehdit oluşturabileceğine dikkat çekerek uyarıda bulundu.
E, tabiatta bu e, ilaçlarla, kimyasallarla kirlenme pek çok canlı grubunu etkilediği gibi arıları da etkiliyor. Malumunuz arılar e, bütün çiçekleri dolaşıyor. Bunlar üzerindeki ilaç kalıntıları öncelikle arıların yok olması demektir. Biz toplu arı ölümlerini duyuyoruz, kovan halkının öldüğünü duyuyoruz. Bunlardan demek ki en çok etkilenen arılar. Eğer arılar tabiattaki bu polenleri toplarken aynı zamanda kimyasalları da topluyorsa muhakkak ki balın bünyesine de katılacaktır. Balı tüketen insanlar da bu ilaç kalıntılardan, bu kimyasallardan etkilenecektir. Dolayısıyla hem arılar için büyük bir tehdit ve yok oluş, aynı zamanda insanlar için de bal içeriğinde mevcut olan kimyasallar ciddi hastalıklara, sorunlara yol açabilir. Bunun da önüne geçmenin yolu biz tarımda ilaçları çok bilinçli kullanmamız lazım. Gereğinden fazla ilaç tüketimi doğru bir yaklaşım değil. E, tarım e, ilaçlarının kontrollü ve bunun içinde bilinçli çiftçiye ihtiyacımız var. Eğer e, balda e, denetim yoksa, tahlil yapılmamışsa, o ballar kimyasallar içeriyorsa e, ciddi tehdittir.